İstanbul nüfusunun yarısından fazlası taksi kullanıyor.
İstanbul'un taksi çilesine.
Ciddi bir taksi problemi olduğu belli.
İstanbul'a yeni dolmuş ve taksiler geliyor.
Müşteri alacakmış, o yüzden başka taksiye bakacağız şimdi.
Bilmedi, bilmedi. Tamam. O binecekti. Siz almadınız.
Yani yabancılar alıyorlar zaten, o kesin. Hele böyle Taksim gibi bir yerde. Yerini söylediğinde almıyorlar. Kişi sayısına göre almıyorlar.
Durakta bekleyen yolcu almak için bin tane yolcunun önünden geçiyorum. Bana küfür ediyorlar. Benim fotoğrafımı çekiyorlar. Evet, ben onları almıyorum.
Polis Taksim Meydanı'nda bir uygulama başlattı. Yoldan boş geçen taksileri çeviriyorlar ve onlara ceza yazıyorlar. Bazılarının arabaları bağlanıyor. Ne kadar ceza kesildi?
Araba bağlanacakmış.
Para cezası da var mı?
Onu da bilmiyorum. İlk kez de başıma böyle bir şey geliyor.
Yolcu seçmelerinin nedenini ben size açık ve dürüst olayım mı? Taksimetrenin ucuz olduğundan dolayı bazı meslektaşlarımız seçmiyorum deseler de yalan söylemiş olurum. Çünkü seçiyorlar, bunu herkes biliyor.
In the most uh, cases, the taxi driver do not want to put a taximeter. In the most time, it's very expensive. They want price that's very expensive, expensive, and it, it's not a real price.
Bir otellere git bakalım, yabancıyla yerli aynı fiyat mı veriyor? Bir restoranta gir bakalım, yerliye yabancı aynı fiyat mı veriyor?
UKOME yakın zamanda ihtiyaç fazlası dolmuşların ve minibüslerin taksiye dönüştürülmesinin kararını verdi.